Merhaba, kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Güzel bir poğaça tarifiyle geldim. altı su bardağı un, iki yüz elli gram margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, iki yumurta, birinin sarısı üzeri için ayrılıyor. bir çorba kaşığı tuz, iki paket kabartma tozu, bir çorba kaşığı sirke. Tüm malzemeyi bir kapta yoğurun. Çok güzel pamuk gibi bir hamur elde ediyoruz. İçi için ben peynir ve zeytin tercih ettim. Ceviz büyüklüğünde bezelere ayırdığım hamurumu tezgah üzerine açıp bardak yardımıyla kenarlarını düzelttim. İçine peynir ve zeytinden doldurup kapatıp fırın tepsime yerleştirdim. Zeytini, evdeki zeytini kullandım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çekirdeğini temizledim ve zeytini parça parça dilimledikten sonra poğaçamda kullandım. Tüm hamurum bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine ayırdığım yumurta sarısını çırpıp